Sedat Peker'den New York'ta gövde gösterisi. Sedat Peker elli üçüncü yaşını New York Times meydanındaki dev ekranda kutladı. O anlar sosyal medyada gündem oldu. Yaptığı paylaşımlarla çok konuşulan ve suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı çıkarılan Sedat Peker'in doğum günü sosyal medyada gündem oldu. yirmi altı Haziran'da elli üçüncü yaşına giren ve son olarak Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu bilinen Peker'in doğum günü için yapılan paylaşımlar da oldukça dikkat çekti. Eşi ve ailesi tarafından da birçok kendisine sürpriz hazırlanan Peker'in New York Times meydanında yapılan doğum günü çok konuşuldu. Aynı meydanda bulunan ekranda sık sık mesajlar paylaşan Peker, eşi ve çocuklarıyla olan fotoğrafını yansıtarak, "Doğum günün kutlu olsun," yazdırdı. Sosyal medyada paylaşılan o anlar izlenme rekorları kırdı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını da kutlamıştı. Sedat Peker, yirmi dokuz Ekim kutlaması için yine New York Times meydanında dikkat çeken bir mesaj yayımlamıştı. Peker'i Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladığı mesajda, Dünya Türklüğü'nün son gökbörüsü Reis Sedat Peker ve benim bütün hayatım tartışmaya açık olsa da namus, şeref ve Atatürk sevgim tartışmaya açık değildir ve bu konuda çok ama çok iddialıyım ifadelerine yer vermişti. Diğer yandan on dört yıllık bir suç iddiası, Sedat Peker tehdit edince dilekçe verdim. İş insanı İsmail Yılmaz, on dört yıl önceki bir olayla ilgili suç duyurusunda bulundu. Sedat Peker'in kendisini yine tehdit ettiğini ileri süren Yılmaz iş ve siyaset dünyasının ünlü isimlerini de suçladı. İş insanı İsmail Yılmaz, yirmi yedi Mart'ta İstanbul Anadolu Adliyesi Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü ve Suçlar Savcılığına giderek on dört yıl önce yaşandığını ileri sürdüğü, darp ve mala çökme iddiasına ilişkin olarak suç duyurusunda bulundu. Yılmaz'ın dilekçesinde Dubai'de bulunan Sedat Peker, kardeşi Atilla Peker, Dumankaya Holding yöneticileri Halit Dumankaya, Ali Dumankaya, Uğur Dumankaya, Sivas Spor Başkanı Mecnun Odyakmaz, eski Kadıköy Belediye Başkanı Selami Öztürk, Selami Öztürk'ün akrabası Hakan Öztürk, eski Kadıköy Belediye Başkanı Yardımcısı Mustafa Demircan, Mustafa Demir ve akrabası Melih Demir'in isimleri yer aldı. Bu isimlere, ölümle tehdit, mala çökme, şantaj, mala çökme için suç örgütlerini zoraki yönlendirme ve tehdit suçlamaları yöneltildi. Savcılıkta ifadesi alınan İsmail Yılmaz'ın dosyası Örgütlü ve Suçlar Savcısı Muhammed Ali Adaş'a gönderildi. Neden on dört yıl bekledi? İsmail Yılmaz, Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker aracılığıyla kendisine ulaştığını, İstanbul Ataşehir'de bulunan taksi durağı ve oto yıkama istasyonuna çökmek istediklerini ileri sürerek bu nedenle on dört yıl önce korkarak sessiz kaldığı olaylarla ilgili harekete geçtiğini belirtti. Yılmaz dilekçesinde, Dubai'de olan Sedat Peker, kardeşi Atilla Peker aracılığıyla benim Ataşehir'de bulunan taksi durağı ve oto yıkama istasyonumu devredip parayı Atilla Peker'e ait hesaba havale etmem konusunda yeniden ölümle tehdit etti.
Bu nedenle şikayet etmem yeniden zorunlu hale gelmiştir, ifadesini kullandı. Her şey Kadıköy'deki arsayı satın almasıyla başladı. Kendisinin ve ailesinin can güvenliğinin olmadığını ve korunması için gerekli tedbirlerin alınmasını talep eden İsmail Yılmaz dilekçesinde yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan üçte Kadıköy Küçükbakkalköy'de aynı ada içerisinde bulunan on bir parselden üçünü satın aldığını, ancak iki bin beşte Kadıköy Belediyesi'nin üç yüz seksen metrekare olan üçüncü parselde şuyulandırma yaparak yüz kırk iki metrekaresine el koyduğunu anlattı. Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Demircan, iddiaya göre iş insanı İsmail Yılmaz'dan yüz bin lira rüşvet istedi. İddiaya göre parayı alan Demircan daha sonra belediyeye ait olan yüz kırk iki metrekarelik bölüme Dumankaya Holding'in sahibi Halit Dumankaya'nın da talip olduğunu, Dumankaya ile görüşmesi gerektiğini söyledi. İsmail Yılmaz bunun üzerine Halit Dumankaya ile görüşmeye gitti. Yılmaz, bu görüşmede Halit Dumankaya ve Ali Dumankaya'nın belediyenin el koyduğu yüz kırk iki metrekareyi ihale ile satın aldığını öğrendi. İddiaya göre Dumankaya ailesi İsmail Yılmaz ve parselde payı olan diğer hak sahiplerinin hisselerini kat karşılığı yüzde kırk beş hisse teklif ederek satın almak istedi. Dumankaya ailesi, parselde en büyük payı olan İsmail Yılmaz'a tapularını şirkete devretmesi gerektiğini, bu devirden sonra sözleşmenin yapılacağını söyledi. Ancak Yılmaz durumdan şüphelenerek kabul etmedi. Atilla Peker çağırdı, öldüresiye dövdüler. İsmail Yılmaz ile Dumankaya arasındaki anlaşmazlık iki bin on yılına kadar sürdü. İsmail Yılmaz, şikayet dilekçesinde süreci şöyle anlattı. Ben devir işlemini kabul etmeyince beni ve ailemi ölümle tehdit ederek gayrimenkullerimi kat karşılığıymış gibi tapu devrini yaptılar. İnşaat tamamlandıktan sonra gayrimenkullerim elimden zorla alındı. Ben itiraz ettim. Ancak Sedat Peker'in kardeşi Atilla Peker iki bin on yılının Kurban Bayramı'nın ikinci gününde beni ofisine çağırdı. Beni öldüresiye dövdüler. Beni öldürmekle tehdit ettiler. Gayrimenkulüme çöktüler. Ben hastanedeyken kardeşim şikayetçi oldu. Şikayetten sonra Sedat Peker ve Atilla Peker, Sivas Spor Başkanı Mecnun Odyakmaz'ı benim evime gönderdi. Karım ve çocuklarımın önünde beni ölümle tehdit ettiler. Ben şikayetimden vazgeçmek zorunda kaldım. Benim kaybedecek bir şetim kalmadı. Elinden alınan mülkün değerinin iki yüz milyon lira olduğunu belirten Yılmaz, on dört yıl sonra Sedat Peker'in kendisini yeniden tehdit ettiğini belirterek, benim kaybedecek bir şeyim kalmamıştır. Kalan taksi durağının da elimden çıkması halinde yaşam hakkım elimden alınmış olacaktır. Öncelikle hiçbir bedel ödenmeksizin çökülerek alınan gayrimenkullerimin satışlarının yasal ve hukuki olmadığı için tapularının tescillerinin iptaline, adıma tapudan tesciline ve dilekçemin Organize Suçlar Şube Müdürlüğü'ne havalesi ile sanıkların yakalanarak cezalandırılmalarını talep ediyorum, ifadelerini kullandı.